Merhaba değerli arkadaşlar. <clears throat> 19 Nisan 2022 Ziraat Yüksek Mühendisi Eren Vural. Bugün sizlere arkadaşlar çok basit, herkesin yapabileceği zeytinde aşı yapacağız. Kabuk aşı yapacağız. Bundan 3 yıl önce ilk böyle tecrübelerimi deneyerek arkadaşlar aşı yapmıştım ben burada. Bu iki tane delice ağacı arkadaşlar, dere kenarında kimsesiz ağaçlar. Kendi bir deneme amaçlı burada göz aşı ve kalem aşıları yapmıştım. Geçen sene de bir iki tane yapmıştım. Size onları göstereceğim arkadaşlar. Ya herkesin yapabileceği çok basit bir aşı yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler arkadaşlar, bir tane bildiğimiz koli bandı, bir tane aşı çakısı ve gözlerini çıkarabileceğimiz bir kalem. Yani toplamda 3 malzeme ile arkadaşlar benim de yaptığım, sizlerin de yapabileceği çok basit bir aşı göstereceğim size. 3 yıl önce ilk denemem olan ağaçlar arkadaşlar bunlar. Bu ağaca 4 farklı aşı yapmıştım arkadaşlar. Burası Arbequina. Şöyle yaklaşabiliriz. Hasret. O kadar güzel bir göz seçmelisiniz ki arkadaşlar. Oradan en az 2-3 tane bizlere sürgün versin. Bu bizim Arbequina. Arbequina kalemi nereden bulduysanız derseniz arkadaşlar hemen yan tarafımız bizim 4 dekar bir Arbequina bahçesi. Seyfettin abimizin bahçesi. Arbequina aşıladık arkadaşlar buraya. Burada domat var arkadaşlar. Pardon, trilye var burada. Bu Edremit arkadaşlar. Sol taraftaki domat ve bu da arkadaşlar Edremit. Kaç olmuş oldu Hasret? 1, 2, 3, 4 farklı çeşit. Göz aşı ve kalem aşı arasındaki farkı söyleyeyim size. Zeytinde biz arkadaşlar kalem aşı pek denemiyoruz ve denemiyorum daha doğrusu. Ceviz gibi, ceviz, dut, erik ağaçlarında kalem aşı daha verimli arkadaşlar. Zeytinde ise göz aşı daha verimli. Kalem aşı da arkadaşlar geldi rüzgardan dolayı kırılabiliyor ve kalyus tabakasını oluşturamıyor. Onun için trilyede, zeytinde arkadaşlar genelde piyasada göz aşı yapılır. Bunlar bizim göz aşılar arkadaşlar. Şimdi size sol tarafta da kalem aşı denemiştim. İlk kalem aşısı şöyle. Bir, iki tane kalem aşı arkadaşlar. Daha doğrusu ikişer tane çakmıştım. Birer tane tuttu. Bu sene de meyvesi var arkadaşlar bunların. Burada göz aşı var arkadaşlar. Bir tane de burada göz aşı var. Bunları bu sezon 3. yıla girecek arkadaşlar. Yani kimsesiz. Benim kendim arkadaşlar zeytinliğim olmadığı için böyle dere kıyılarında ağaçlara, zeytinlere bir şekilde aşı yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bu yılda çok güzel meyve bekliyoruz buralarda. Meyve gözlerimiz de mevcut. 3. yılında meyvesini bize vermiş olacak. Ben de amatör olduğum için arkadaşlar ben de yani kaçıncı yılda meyve verir ben de takibini yapıyorum. Ben de izliyorum. Şimdi arkadaşlar lafı fazla <coughs> ileri götürmeyelim. Şimdi sizlere Basit bir zeytinde göz aşı yapacağız. Bu arada arkadaşlar kabuk verdiği için bugünden itibaren zeytinde aşılarımız stand vermiş durumundayız. Şimdi çok güzel bir ayrıntıya değineceğim size arkadaşlar. Kim arkadaşlarımız böyle yapraklı, yani parmak kalınlığından biraz daha ince dallardan kalem alıyor, sürgün çıkarıyor, göz çıkarıyor arkadaşlar. Ben genelde geçen sene piyasaya parmak kalınlığından daha kalın ve gözü olmayan dallardan seçtim. Yani onlar tamam bizim şu gözlü dallara göre bir 10-15 gün geç sürgün veriyor. Bunları yaptığımız zaman içerisinde zaten göreceksiniz arkadaşlar çok küçük gözlerimiz var. Yani yapraklı gözler diyebiliriz biz bunlara. Aldığımız zaman daha çabuk yürüyor. Ama kalın aldığımız zaman şunun gibi bakın arkadaşlar yaklaşık 7-8 santim uzunluğunda ve 5 santim genişliğinde böyle gözleri genelde odunsu dallardan, yani kalın dallardan çıkarabildiğimiz için arkadaşlar bize daha sağlam bir göz verebiliyor. Eğer ince, yani şu kalem kalınlığında alırsak arkadaşlar şöyle, yani gelişimi çok yavaş oluyor arkadaşlar. Genelde kalın, yani iki parmak kalınlığında dallardan, yani 2 yıllık dallardan alırsak bize daha sağlam yürüyebilecek bir sürgün elde etmiş oluruz arkadaşlar. Yani şöyle incelerde adı üstünde ince, kalınlarda ise kalın sürgün elde etmiş oluruz. Şimdi size arkadaşlar çok basitten hemen bir tane aşı yapalım. Şöyle yaklaşalım. Yani iki çift başlı aşı kalemliği de var arkadaşlar benim içeride. Onu kullanmıyorum çünkü o standart genişlikte olduğu için ben biraz daha uzun keseceğimden dolayı arkadaşlar elle açacağım bunu. Yani çok güzel gözleri seçmemiz gerekiyor ve bol göz seçmemiz gerekiyor. Bol göz seçersek arkadaşlar bunun gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 göz verdi arkadaşlar. 3 tanesini kestim ben biraz önce bir bakım yaptım. 2 yıldır hiç budanmadı burası. 1, 2, 3 tane. Zaten size şeklini vermiş ağaç. 1, 2, 3. Diyebilirsiniz ya arkadaş neden çok yüksekten aşıladın diye. 3 yıl önce ilk defa aşıladım arkadaşlar. Tabii bunu biraz da aşağıdan aşılasaydım daha iyi olurdu. Buralarda koyun saldıkları için arkadaşlar yememesi için de biraz daha yüksekten ben aşıladım. Yani güzel bir görüntü oldu. Bir ağaçtan 4 farklı zeytin elde etmiş olacağız arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Gözlerimizi çok güzelce kesiyoruz arkadaşlar. Çıkarıyoruz.
Eğer ki arkadaşlar güzel bir yer, Nisan'da yaparsanız aşınızı Haziran, Temmuz'a göre kıyaslarsak eğer, Nisan'da yaparsak daha çabuk sürgün verir, daha da odunlaşır arkadaşlar. Haziran, Temmuz'da yaparsak bir 10 gün aşı kaynaması ve bir 10 günde sürgün vermesi ve gelişimi Eylül-Ekim'i bulur. Bu sefer ince cılız bir dal olursa kışın soğuklardan arkadaşlar yanar. Ya da tam o dönemde bizim güvelere karşı arkadaşlar yapraklarımızı yediririz. Nisan'da yaparsak eğer gelişimi hızla sezon boyunca büyür. Bunlar gibi arkadaşlar Nisan ayında yapmıştık. Yani gelişimi çok güzel oldu. Haziran Temmuz'a göre Nisan, en geç Mayıs'ta yapmanız daha iyi. Şimdi ağacınızın gövdesine göre burada siz kendiniz kaç göz keseceğinizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Anlaşılır şekilde çekiyoruz değil mi? Ne yaptık? Keseceğimiz, çıkaracağımız bölgeye çizikler attık arkadaşlar. Çember şeklinde. Şimdi bir çizik de aşağı indiriyoruz. İndirdik arkadaşlar. Şimdi özel çakınızla arkadaşlar arka taraftan kabuğumuzu zedelemeden arkadaşlar çıkarmamız gerekecek. Görüyorsunuz çok güzel çıkıyor. Şu gözlerin altına yaklaştığımız zaman arkadaşlar çok yavaş geçmemiz gerekiyor. Yani elle de çıkarabilirsiniz arkadaşlar aslında bunu. Ama gene çakıyla daha temiz iş yapalım. 1, 2, 3, 4. 4 göz çıkardık biz buradan. Toplamda. Bırakalım buraya. Şimdi çok pürüzsüz bir yüzey seçmemiz gerekiyor. Üstten bir çizik atıyoruz ve uzunluğuna göre arkadaşlar belirliyoruz. Bunu kapı şeklinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Pencere şeklinde de yapabilirsiniz. Ben genelde kapı şeklinde yapıyorum. Kapı şekli dediğim birazdan göstereceğim size. Eğer ki gözlerinizin boş ya da dolu olduğunu anlayabilmek için arkadaşlar, bana bir gösterebilir miyiz? Anlayabilmek için kimisi takarken arkadaşlar aşı tutmasına rağmen sürgün vermiyor. Buradan baktığı zaman arka taraftan arkadaşlar eğer bir boşluk varsa arkadaşlar o bizim gözümüz boş demektir. Çakmanın hiçbir anlamı yok.
Yuvamıza yerleştiriyoruz bunu arkadaşlar. Şöyle yuvasına yerleştirdik. Sıkıca kapatıyoruz. Ve bantla hava almayacak şekilde kapatıyoruz. Ya bunda ceviz gibi altını falan çizmeye gerek yok arkadaşlar. Kimisi ip de bağlıyor arkadaşlar. Yani sıkıntı yok ama ben genelde bantlıyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir şey anlatacağım size. Bunun normalde kaynama süresi tahmini bir 10 gün. Havalar biraz daha serin olduğu için sıcak olduğu zaman bir hafta ya da 5-6 gün. Şu anda Nisan ayı biraz serin geçiyor. Yani tahminim bayramın ikinci ya da üçüncü günü bu bandı sökeceğiz arkadaşlar. Eğer ki bizim kabuğumuz kahverengi ise, yani taktığımız o kabuk kahverengi ise tutmamış demektir. Eğer hafiften böyle kabuğunu tırnağımızla sıyırdığımız zaman arkadaşlar, bir fıstık yeşili ise arkadaşlar tutmuştur. Ağacımızın tepesini kesersek eğer arkadaşlar, aşı yaptığımız yerden 10 santim yukarıdan kesersek aşımız daha hızlı yürüyecektir. Kimi arkadaşlar diyor işte hocam yapıyoruz, yeşil olmasına rağmen hiç sürgün vermiyor. Yani tepeyi kesmeyene kadar arkadaşlar uyanmaz. Şimdi size kalem şeklinde yaptık, kapı şeklinde yaptık. Şimdi pencere şeklinde size arkadaşlar bir aşı daha göstereceğim. Şöyle bir. Bunda da size arkadaşlar şeyde göstereyim. Yapraklı, yani taze sürgünler, yani bir yıllık sürgünlerde göstereceğim. Tabi bu yaprağı çok böyle profesyonel şekilde kesmeniz gerekecek. Yakından çekebiliriz Hasret. Tam dibinden vurup ters açıyla yukarı kaldırdığımızda kabuğu atarız. Yani önemli olan şu, şurada bir gözümüz var. Çok mini minnacık. Onu zedelememek lazım. Yani bu bizim çok çabuk yürüyecek. Eğer tepeyi kesmesek de, yani aşı yaptığımız yerin 10 santim yukarıdan kesmesek de bu her türlü yürüyecektir. Ama o kalın dallardan çıkardığımız için o biraz geç sürecektir. Gösteriyorum bunu da. Yani şu gözlere zarar vermiyoruz. Yani bizim zeytin ağaçlarımızda çok gizli gözler olduğu için arkadaşlar, yani zedeleseniz de o bir şekilde tutar. Çıkarıyoruz şimdi gözümüzü kalemden.
Yani bu aşıyı siz kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit bir aşı. Kabuklarımız çok güzel veriyor. Çıkardık. Bakın buradan kaç tane sürecek biliyor musunuz arkadaşlar? 3, 6. Alttan sürecek. Gözlerimizi dolu olup olmadığını nereden anlayacağız? Hemen arkasını çeviriyoruz arkadaşlar. Eğer karşı taraf görünmüyor. Bakın sadece şu ortadaki bizim boş göz. Çünkü gözü bizim kalemde kaldığı için boş. Ama diğerleri dolu. Bakın buradan baktığımız zaman karşı taraf görünüyorsa şu ufak deliklerden. Yani telefonla pek anlaşılmaz. Şu anda 3-6 tane gözümüz var arkadaşlar. Bir tane fire verecek 5 gözümüz var. Hemen geliyoruz. Burada bir tane deniyoruz. Nerede? Şurada deneyelim. Şimdi size arkadaşlar kapı şeklinde göstereceğim. Uzunluğu hemen ölçüyoruz. Alttan çiziyoruz. Yani alttaki ve üstteki arkadaşlar gözün tam sıfır olacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Ortadan çizik atıyoruz. Bu bizim pencere sistemi. Bunu arkadaşlar 10 gün sonra tuttuğunuzu anladığınız zaman tam şurada sıfır gelecek şekilde arkadaşlar kesmeniz gerekiyor. Kestikten sonra bu zaten yürüyecektir. Bu bizim pencere sistemi. Yani genelde geçen sene son 2 yıldır yapıyorum arkadaşlar. %100 tutuyor. Bu yılda inşallah meyvesini yiyeceğiz. Meyve gözleri görünüyor çünkü. Bizden bu kadar arkadaşlar. <clears throat> O zaman ne diyoruz? Bugünden itibaren zeytin aşımızı standı vermiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Bir sonraki ilde, bir sonraki ilçede, bir sonraki köyde, bir sonraki bahçede arkadaşlar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.